Cumhurbaşkanı Mısır'da taban fiyatını 5,7 TL kilogram olarak açıkladı. Bu çiftçinin ölüm fermanıdır. Bu açıklamayı hayretle karşıladık. Çünkü çiftçinin 1 kilogram mısırı üretim maliyeti 6 lira civarındadır. Geçtiğimiz yıldan bugüne kadar tarım ürünlerinde kullanılan girdiler, ilaçtan tohuma, gübreden mazota bütün girdiler yüzde 300 ila yüzde 400 arasında artmışken bu açıklanan fiyat mısır üreticilerinin, çiftçinin ölüm fermanıdır. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Bu fiyatı derhal revize edin. 7 liradan aşağı olarak açıklamayın. Aksi takdirde zaten Mısır'da ithalat yaptığımız bir dönemde açıklanan bu fiyatla önümüzdeki yıllarda mısır üretimi yapılamaz duruma gelmiştir. Özellikle 5700 TL fiyatının açıklandığı şu günlerde piyasa fiyatları da hemen bu fiyata karşı bir reaksiyon göstererek 5 liralara kadar düşmüştür. Sizin göreviniz çiftçiyi desteklemek. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin görevi çiftçinin kara gün dostu olduğunu göstermek. İşte tam da bu günlerde bunu yapın. Çiftçinin mısır fiyatını 7 liraya revize edin. Primini ödeyin, peşin ödeyin, destek verin.